Tarlalarda yeşil yaprakların arasında kan kırmızı rengiyle kendini gösteren çilekte hasat devam ediyor. Hasadın yapıldığı noktalardan biri de Kırklareli Armağan Köyü. Arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Okan Yalçınkaya da Armağan Köyü'ne gitti. Çocuklarla çilek bahçelerine girdi.
Hem yerler hem toplarlar.
Müthiş bir aroma.
Tatlı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir.
Küçük Ceylan. İşte yakında sahnede <laughs> Küçük Ceylan. Bülent Bey merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyidir.
Gelmişken yiyin diyorlar. Taptaze. Denizden çıkmış balık gibi. Çilek zamanı. Çilekte hasat devam ediyor. Burası Kırklareli Armağan Köyü. İşte elimde iki sepet. Sepetler dolu ve kocaman çilekler. İşte organik, doğal, taptaze, kıpkırmızı çilekler. Bir taraftan da işçiler, emekçiler tarlada çileklerin bakımını yapıyorlar ve çilek isteyenler, çilek sevenler de bahçeye geliyorlar ve bizzat buradan çilek toplama imkanına sahip oluyorlar.
İnsanlar çoluk çocuğuyla geliyor hafta sonları. İstanbul'dan her yerden insan gelir.
Temiz bir oksijen almış oluyorlar.
Neden böyle yapıyorsunuz? Sistem neden böyle?
Ee, çocuklar bitkiyi, doğayı tanısınlar. Çileği koparıyor, yiyor. Toprakla, doğayla, bitkiyle tanışıyor. Çilekle tanışıyor.
Ne kadarlık bir emeğin sonucu?
İki aylık, iki ay oldu.
İki aylık.
Yerinde dalında toplamak ayrı bir güzel.
Ne yapıyorsunuz? Elle makasla.
Çilekleri temizliyoruz, bakımı yapıyoruz oğlum.
Nasıl bir bakım yapıyorsunuz? on binlik bakım mı?
Evet.
Neden kesilir o ipler?
Çilek yapsın diye. Dadın.
Tadına mı bakalım?
Koparın dadın.
İlk defa tadına bakacağız diyormuşum. Çaktırmayın, az önce de tadına baktık. Bu bal gibi olmuş ya bunlar.
Çok güzel.
Siz bunu nerede kullanıyorsunuz?
Satıyoruz, çilek reçel yapıyoruz her türlü.
Reçeli güzel mi olur?
Çok güzel olur.
Kahvaltıda.
Afiyet olsun.
Ekmeğin üstüne tereyağı.
Afiyet olsun.
Karpuz işte yata yata büyür dediler. Yata yata büyümüş. Peki çilek? Çilekse güneşe baka baka kızarır. İşte böyle kan kırmızı olur. Neden beyaz bunlar?
E onlar daha yetişmedi ki.
Daha ne olacak bunlar?
E kızaracak.
O zaman bunlar bebek mi daha?
Bebek ya.
Daha yavru bunlar, minik. Bu ne? Reçellik?
Reçellik bunlar.
Bunlar neylik oluyor?
Onlar daha çok yemelik bizce.
Çok mu seviyorsun çileği?
Çok seviyorum.
Sepet eline çok yakışmış senin. Burada da bir çilek, burada da bir çilek. İki tane çilek var bahçede. Buradan toplamanın maliyeti ne kadar?
yüz lira kilosu. Her gelene de zaten toplar ki yiyin diyoruz, yemek serbest.
Çilek komasına gireceğiz birazdan biz de. Beyaz gül, kırmızı, bak kırmızı gül, kırmızı, kı, kırmızı,
Kırmızı gül, güller ara.
kırmızı, Kıpkırmızı çilek.